Dostlarım herkese günaydın. İyi hafta sonları. Bir pazar sabahı çıktık. Komutanımla beraber. Evlatları besliyoruz. Komutanım günaydın.
Günaydın.
Komutanım bir şey söylemek istiyor musun?
Bunlar da can, bunları unutmayalım.
Kesinlikle komutanım öyle. Kesinlikle. Çocuklar. Dostlarım buradaki evlatlar biraz daha şanslı. Merhaba. Neden şanslı diyeceksiniz? Buraya her gün mama geliyor. Ben gelmezsem komutanım geliyor. Muzaffer Assubay. Muzaffer Kara. Sağ olsun o da besliyor. Ve burada göl var. Buradan sularını içiyorlar. Evlatlar. Afiyet şeker olsun. Günaydın. Sıpa seni.